Sevgili Talat, reklama gitmeden önce konu Kılıçdaroğlu'na gelmişken şunu da fikri takip esası içerisinde kısaca konuşalım. Bu siyasi cinayetlerle ilgili olarak gündem bayağı bir süredir bir gündem var ve Kılıçdaroğlu ifadeye çağrıldı ama gitmedi. Bununla ilgili olarak bir istihbarat paylaşmadığı gibi yani ifadeye de çağrıldığı halde gitmedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Gitmesi gerekirdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Nihayetinde biz yargıdan ben de şikayetçiyim. Benim mahkemelik olmadığım maşallah hiçbir parti yok. Hepsiyle mahkemeliyim. Hatta bir hakimin, işte bir savcının önüne gittiğim zaman yani bir otomatik bir güven yok bende. Şöyle bir bakmam lazım.
Tabii.
Yani nedir? Yani geldiğimiz nokta bu. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun yargıya güvenmemekten mi kaynaklanan, yoksa bunu bir önce başkaları hesap versin şeklinde bir değerlendirme mi? Onun muhteviyatını kendisi açıklamalı ama nezaketen savcıya bilgi vermesi uygun olabilirdi.
Tabii orada bu konu kendisinin gündeme getirdiği istihbarat paylaşması o yüzden gerekiyordu. Savcı çağırmış. Orada diyebilirdi işte bunu Erdoğan'ı da önce o Erdoğan ifade versin diyor ya. Bu konudaki talebini kendisi oraya gidip o talebini orada seslendirebilirdi. Yani o ifadesi sırasında seslendirebilirdi.
Daha iyi olabilirdi.
Daha iyi olabilirdi o yani.
Daha iyi olabilirdi.
Evet.
Yani değerli Tamer,
Burayı toparlayalım reklama gitmeden önce.
evet,
Evet.
reklama gitmeden önce şunu belki söyleyebilirim. Her şey zamanında gerek. Yani geç yağan yağmurun çiçeğe faydası olmaz diyor Leadri.
Evet.
Her şey zamanında. Eğer bir yağmur geç yağıyorsa o çiçeğe faydası olmaz. Zamanında önlemini alacaksın. Bu madem Türkiye'yi şu anda iktidar yönetiyor, elbette daha fazla iktidara ya kardeşim şurayı yanlış yapıyorsun, burayı doğru yap diyeceğiz.
Tabii.
Muhalefet yanlış yaptığı zaman da onu diyoruz.
Bu yapıcı eleştirilerdir ve işin doğasında vardır.
Evet.